Ders Yapıyorum kanalımdan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz harfleri tanıma. Dilerseniz harfleri tanımakla başlayalım. Birinci harfimiz Elif. Biz buna hemze de diyoruz arkadaşlar. E şeklinde okuyoruz. Harekenin durumuna göre değişiklik göstermekte. Elif, B, B, T, kuvvetli bir şekilde, keskin bir şekilde T harfini çıkarıyoruz. T, S, biz buna peltek S de diyoruz. Yani dilimizin uç kısmını biraz dişlerimizden dışarı çıkarmak suretiyle F, Cim, Cim, H, H. Bu harfi de boğazımızın orta kısmını sıkacak şekilde, hırıltılı olmadan boğazımızın tam ortasından çıkacak şekilde H diye okuyoruz. Noktası olan H'ya benzeyen de şu harfimiz H. Boğazımızın üst kısmından H şeklinde. Del, del, zel. Bu da peltek olan diğer harfimiz. Zel, ra, ra, Z, Z, sin, sin, şin, şin, sad, kalın, sad. Dilimizi yan tarafa doğru, üst azı dişlerimizin yan tarafına doğru dat şeklinde değil. Sad, da, sad, da, d, t değil, d, z. Peltek olan üçüncü harfimiz z. Ayn. Boğazımızın ortasından sıkarak ayn. Noktası olan da gayn harfi arkadaşlar. Gayn. Gayn. F. F. Kaf demiyoruz kesinlikle. Gaf. Gaf. İnce olan kef. Kef. Lem. Lem. Mim. Mim. Nun. Nun. Vav. Vav. H. H. Lam. Lam elif. Y. Y. Şimdi tekrar edelim arkadaşlar. Elif. Elif. B. B. T. T. Peltek olan F. F. Cim.
Cim, H, H, hırıltılı H, H, Del, Del, peltek olan Zel, Zel, Ra, Ra, Z, Z, Sin, Sin, Şin, Şin, Sad, Sad, Dad, Dad, D, D, peltek olan <clears throat> Z, Z, Ayn, Ayn, Gayn, Gayn, F, F, Gaf, Gaf, Kef, Kef, Lem, Lem, Mim, Mim, Nun, Nun, Vav, Vav, H, H. Şu harf lam, şu lam, elif. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle çıkarsa karşımıza lam zaten. Şöyle olursa sol tarafı lam, sağ tarafı da elif. Lam, elif. Lam, elif şeklinde ve son harfimiz Y. Lam, burası da lam, elif. Yani lam elif. Şu harfimiz lam elif ve Y harfimiz. Arkadaşlar 3 tane peltek harfimiz var. Bunlara tekrar bir bakalım. S, Zel ve Z. S, Zel ve Z harfleri. Bunlar peltek harflerdir. Kaç peltek harfimiz var? 3 tane. Sel, S, Zel ve Z harfleri. Bunları okurken Z, S, Z değil. Peltek şekilde nasıl okuyacağız? Dilimizin ön uç kısmını ön dişlerimizden çok hafif çıkarmak suretiyle peltekçe konuşacağız. F, Zel ve Z şeklinde. Bir sonraki dersimizde kalın ve ince harfleri öğreneceğiz. Zaten okurken dikkat etmişsinizdir. Ne dedik? Elif dedik, B dedik, T dedik. Bakın ta veya da diye okumadık. Şuradaki mesela T, bu bir kalın harftir. Biz buna T demeyeceğiz. D şeklinde okuyacağız değil mi? Mesela sat, oradan belli zaten sat. A harfi kalın bir harf sat. Dad, gaf kalın harfler. Ayn, gayn. Bakın buradan zaten belli oluyor. Elif, B, T, S, Cim bunlar ince harfler. Bir sonraki dersimizde daha ayrıntılı şekilde ince ve kalın harfleri öğreneceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.